Merhaba arkadaşlar. Bugün böyle bir kaplumbağamız var. Zeynep arkadaşımız.
Merhaba.
Bir de burada Elif arkadaşımız var.
Selam.
Şöyle bir kaplumbağa var. Yem falan attık. Altı desenli gösterebilirim.
Balık değil mi o?
İsmi Tatlımbağa.
Şöyle bir de bunun adı neydi ya?
Tatlımbağa. Palmiye ağacı.
Palmiye ağacımız var. Güneşleniyor yapacak. Bir dakika daha iyi
Görünüyor mu?
Şöyle altı desenli.
göstereyim. Bir saniye daha gösteremedim.
Bakın şu şekilde altı desenli.
Biraz daha yakından göstereyim.
Biraz aşağı indir böyle. Heh, tamam.
Bakın şöyle altı desenli güzelce.
Allah.
Kendisi şu an uyumakta.
Uyandırdık şu anda beyefendi.
Evet, hala yemlerimizi yemedi ondan dolayı.
Erkek. Adana'dan aldık.
Kafasını çıkarır belki.
Demek ki Adanalı bu. <laughs>
Evet, Adanalı. <laughs> Biraz psikopat. Adana'yı çok sever.
Psikopat.
Psikopat.
<laughs>
Psikopat dedi.
<laughs>
Şöyle.
Çok tatlı, bakar mısın?
Bir sessiz olsanız acaba kafasını çıkaracak mı?
Bekliyorum.
Uyuyor şu an. Onun hiçbir şey beklemeyin.
Piş uyan kız.
İnsanlar erken... Kız değil, erkek.
Piş uyan erkek.
Of erkek ya.
Ne güzel kız kız sohbet edecektik.
<laughs>
Bir saniye.
Ne güzel. Anneme yalvardım ama erkek aldı gitti.
Takvimi gösterdin daha demin.
Belki çıkabilir.
O da 2021
Şöyle 2020'de değiliz tabii ki.
takdiri.
2022'deyiz ama bu çocuk hala 2020'yi gösteriyor.
2020 hastası.
<laughs> Ama yok, takmıyor. Çok sesi yüksek çıkıyor.
Evet.
Bizim aşağıdaki komşumuzun da biraz.
Öyle. Lay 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 lay.
Parmak küçük.
Evet, çok tatlı.
Kız çıkar artık parmağını. Ay parmağını.
Kız.
Burnunu. Bakar mısınız şuradan minnacık.
Burnuna.
Burnu şuradan minnacık gözüküyor ama normalde kafası kocaman.
Evet arkadaşlar, çıkarıyor çıkarıyor. Çıkarıyor.
Çıkarıyor mu?
Yok, çıkarmıyor da.
Ya.
Evet, çok tatlı bir şey.
Küçücük. Bunun cinsi neydi?
Cinsi derken?
Yani sarı yanak ha.
Ha, sarı yanak. Sarı yanak kaplumbağa.
Şöyle bir şunu da göstereyim.
Şimdi birazcık turuncuya döndü ama.
Palmiye ağacımızı da göstereyim bir saniye.
Evet.
Böyle şuraya takıyoruz.
Çok güzel bir evi var gerçekten. Ben de hep suda yaşamak isterdim.
Sen boğulursun.
Zeynep. Zeynep sizi biraz sorguya çekmek istiyorum.
Evet, buyurun.
Buyurunuz.
Şimdi.
Buyurun, elime bir de testere mikrofon alayım. Tam olur. <laughs>
<laughs>
Mükemmel, tamam. Bu kaplumbağamız hiç şuradan çıktı mı?
Evet. Çıktı. Hatta biz yazın balkona koyardık. Böyle kollarını bacaklarını şöyle açardı.
Tekrar gösterir misin?
Güneşlenirdi. Şu şekilde kollarını bacaklarını açardı, güneşlenirdi.
Sanki nine gibi gözüküyor. Ama şuna baksana.
Kafasını içine çekmiş.
Gelsene bir.
Ay bir dakika.
Bir dakika. Bulanıklaştı.
Heh.
Şöyle.
Öyle çok yakınlaştırırsam bulanıklaşıyor galiba.
Şey içinde kaldı kafası.
Çok tatlı bir şey.
Şöyle.
Yani herkese almasını isterim. Çok tatlı.
Ta Adana'ya gidecekler onun için ama.
Adana'da zaten iki tane kalmıştı. Biri kızdı, biri erkekti.
O zaman almışlardır.
Niye kız almadınız?
Evet, kalmamıştır.
Niye kız almadınız? Ters çekiyorum.
Anneme ben yalvardım. Anne lütfen kız alalım dedim.
Ha, o zaman bir saniye.
Annem dedi ki bu çok hareketli dedi.
Bir saniye. Ben sorguya çekeceğim. Şimdi tekrar kısa bir sorguya çekeceğim. Sormadık. Bunu neden kız almadınız?
Erkek aldık. Aslında ben anneme çok yalvardım.
Buyurun. Yapıştır.
Anne lütfen kız alalım dedim. Yalvardım, yakardım ama yok. Annem istemedi. Bu çok hareketliydi çünkü oradayken kız olan çok hareketliydi. Bu daha böyle hareketsiz duruyordu.
Sakin, sessiz.
Evet, bunu aldık. Şimdi evde de coşuyor bu. Şimdi kış uykusuna yattı tabii ki.
Şöyle.
İşte böyle.
Öncekinde zaten bir sorguya çekmiştim. Biraz önce.
Evet, çok tatlı.
Bir şey diyeceğim, kabuğu biraz şişkin üstten.
Budi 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 budi.
Herhalde.
Aa, açma kabuğu.
Aa, sıkıştı.
Dur yavaşça.
Sıkıştı arkadaşlar.
Sıkıştı arkadaşlar.
Şu an çok zor bir görev yapıyorum. Aşırı zor bir görev yapıyorum.
Yiyor mu onu? Yok, daha yemiyormuş.
Yok, henüz iştah yok galiba.
Şöyle. Bir dakika. Bir kapatıyorum arkadaşlar. Geri açacağım. Arkadaşlar işte böyle. Hemen bir su içmeye gitmiştim. O yüzden durdurdum. Artık yeter mi acaba ya?
Böyle tatlı bir kaplumbağa. İsmi Tatlımbağa. Görüşmek üzere. Bu videoda bu kadardı. Bay bay.
Görüşürüz.
Bak bu da görüşürüz diyor.
Bye. Arkadaşlar kaplumbağa çok tatlıydı.
Görüşürüz.
Ve görüşürüz.
Görüşürüz.
Selamlar. Bir dakika. Şu ayıcıkla bitirmek istiyorum.